Arkadaşlar bunlar efelek işte gördüğünüz gibi. Tarladan topla ye. Ot, ot ne bulursan yiyebilirsin yani, özgürsün. Bak bunlar taze şeyler. Tazeler toplayacağız. Bak burada daha yeni çıkıyor da taze. Bunu da alalım. Bunlar efelek. Felek felek olan efelek. Bunlarla güzel kısır yapılır, yenir. Ne bileyim işte. Kısır yapması biliyor musunuz? Ben biliyorum, onu da yapacağım da. Biraz işlerimiz var. Tarlanın içinde şöyle. Mesela bak. Bu otlar yeniyor hepsi. Bak. Efelek. Bu çok güzel bir meyve şeydir, ottur. Adı üstünde bir ottur. Bu otu yemek çok lezzetlidir. Derya efelektir. Bak bu daha güzeldir. Tazedir, daha cam gibi vallahi böyle. Ha. Ha, bunlar güzelmiş. Ha, tamam mı? Bunlar güzel. Şöyle alalım. Tamam. Taze olsun. Bu tavuklar da yiyor bu efeler de. Bu nektari. Maşallah. Güzel de çiçek vermiş. İnşallah kar falan düşmez de güzel olur. Arkadaşlar rüzgar var biraz. Biraz efelek toplamaya geldim. Bak şimdi. Şu gördüğünüz ot. Bu ota bizim Maraş bölgesinde buna eşek turpu diyorlar. Tamam mı? Bunu içini soyuyorsun böyle. Bu içi, iç kısmını yiyorsun. Burada da her, başka herkes bir çeşit söylüyor. Bizim orada da öyle deniliyor. Bak bayağı toplamışım. Bunu götüreceğim şimdi. Deryacıma. Hadi gelin bunu pişirelim. Derya can yesin. Burada şey vardı, bir bakalım şöyle. Acaba gül gül. Aha. Aha bir tane burada var. Bir tane orada var. Başka var mı gül? Ana çamur oldu ayaklarıma. Arkadaşlar bak gül burada var. Bir tane bunda var. Maşallah maşallah. Yeniden canlanıyor bak. Bunlar canlanıyor. Gördünüz mü? Bak bu canlanıyor. Bu yeniden canlanıyor. Bu canlanıyor. Bu canlanıyor. Bak çimleme yapmıştım. Gördünüz mü? Şeyin altında. Gayet de güzel oluyor. Acaba bu çimleme bu nedir acaba?
Ben ektim ama ne ektiğimi ben bilmiyorum. Hadi bismillah. Gidelim ya şimdi. Şimdi o kafasını tabii hayvanlar yemesin diye geçirmiştim bak. Çok güzel, bunları kaldıralım böyle. Tamam mı? Bak güllerimiz orada büyüyor. Tutmuş. Maşallah maşallah. Bu şey defne. Bu biberiye. Aha bunda da tavuk. Kok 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 deyip duruyorlar. Tavuk oğlu tavuklar. Yumurta verdiniz mi yumurta? Şşt kız. Şşt. Cesi ne haber kız? Nereye gidiyor? Şimdi ben bunları doğrayayım. Güzel bir hanıma kavurayım şöyle. Arkadaşlar odun maden gece burada odun kırıyorum. Derya'm üşümesin diye odama yakıyorum. Şimdi hadi bismillah ya Allah. Gidelim seriye. Aha. Gerçekten çok güzel. Deryacığım. Deryacığım ne yapıyor acaba? Derya. Efelek efelek. Arkadaşlar ben bir tane yiyeyim mi? Tadı nasıl bir bakayım onu. Dur bir canım. Hmm. Ot.
Evet, ne kadar akıllısın sen. Ye, otu mu yiyorsun?
Çok güzel. Ekşi gibi bir tadı var.
Tamam, ayağını da tamam. Ama iyi temizle, tamam mı? İyice yıka.
Temiz temiz valla pırıl pırıl.
Arkasını. Bak orada bir şey, bir şeyler var.
Ya o kadar olsun canım, o kadar bende de var.
Soğuk suyla yıka.
O suyla yıkarım onu.
Soğanla kavuracağım.
Soğanla mı kavuracağım?
Öyle yapalım diyorum. Sen ne diyorsun? Ispanak gibi kavur yıka da, tamam mı?
Tamam, ıspanak gibi kavurayım.
Hı hı.
Şu tezgahın üstünü bir kaldıralım. Şimdi. Tamam ya, duvara gitti ya. Allah Allah. Şimdi tamam. Bıçağımız var.
Hmm. Ocağımız da tertemiz maşallah, subhanallah. Şunu alalım. Şimdi bak tertemiz. İşte Allah yaratmış Cenab-ı Allah biz insanoğluna yesin diye. Anladın mı? Bak ne güzel. Cenab-ı Allah ne güzel yaratmış bak. Ama arkadaşlar şimdi soğuk lan soğuk. Vallahi. Kar mı gelecek neyse. Bununla çok güzel şey yapar. Kısır, kısır. Bunu haşlayacağım bu şekilde. Bundan kısır yiyeceğim. Çok güzel olur. Vallahi. Heh. Bunu böyle bir. Tamam. Aha. Şöyle bir doğrayalım şimdi. Az şöyle. Neyle doğrayalım? Elimize doğrayalım. Boş ver ya. Tahtayla kim uğraşacak? Bak. Hı hı. Güzel. Hem de oldu bu iş. Şu çöpleri de alalım buradan. Tamam mı? Heh. Çöpleri de götür hayvanlara ver, tavuklara. Tavuklar da zaten Allah'tan arıyor. Onlar da ot hastası. Ha, tamam mı? Şöyle. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi soğan doğrayalım. Heh. Soğan da ben doğrama dediğim bir hali var. Baksana soğanın içine. Yani içinden filiz vermiş. Ben şimdi doğrayacağım bir tarafını. Aslında yeşil soğan doğrasak takıyor aslında. Güzel.
Bu da tamam. Oh. Onu şöyle alalım. Aha. Ya. Çok yağlı olmasın. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ha. Hadi. Bir kapak buldum vallahi. Ha, tamam. Tam ona göreymiş. Süper olur bak şimdi. Oo. Güzel olmuş, güzel olmuş. Hı. Güzel olmuş, çok lezzetli olmuş. Maşallah. Tuzu her şeysi yerinde. Gel benim güzelim gel. Gel gel gel. Gel gel bir tanesi gel hele gel hele gel. Gel hele gel hele gel. Hava şöyle güzel. Gel sen şöyle geç gülüm. Hadi. Ha. Düşme dur. Ben tutuyorum. Hadi hadi yavaş yavaş yavaş. Tamam. Sola dön. İleri boş. Git. Aha kapı kapandı. Kaldın Sait dışarıda. Efelek getirecektim ben sana hatun. Gel sana yemek hazırlayayım. Gel gel. Gel güzelim gel. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamün aleyküm.
Gel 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 efelek getireceğim. Efelek efelek. Efelek. Hmm. Derya.
He.
Tabağa koyma bunu.
Tabağa koy.
Ha.
Çünkü tabağa koymazsak şey, tavayı çizersin, olmaz.
Çizme tavayı.
Çizmeyelim tavayı da.
Yeni çıktım. Rüzgar var. Birazdan şalımı dolanırım. Yemeğimi yiyeyim de.
Ne yapacaksın?
Şalı dolanacağım birazdan.
Güzel olmuş ya. Ben yaparım kötü olur mu? Şöyle tut hayatım. Heh. Bunu şöyle tak. Tamam. Ekmek yiyeceğim mi?
Yok ya. Hani benim yoğurdum?
Niye? Hani benim elli gram yoğurdum mu ya? Hatta udarım ya bunu. Vallahi billahi. Ben yaptım mı? Doğru abi. Yeter ki sen kıymetini bil. Yeme ekmek.
Hı.
He?
Ufak ufak ver işte ya.
Şu kadar yeter mi?
Yeter.
Bence yeter. Bismillah. Oldu.
Efelek ekşi olmaz mı? Niye ekşi?
Evvel şey olmaz mı?
Bilmiyorum ki.
Kim diyor? Evvel ekşi olur ya. Abi bir yaşım tadı olur. Anladın mı?
Yoğurt. Güzel olmuş, eline sağlık.
Yoğurt nasıl?
Güzel.
Ekmek yemiyorum daha şeyden. Hı?
İyi mi şimdi?
İyi, sarıldım yeter.
Ha, iyi, iyi.
Ha, ısındı.
<laughs> Ayaktan tepeden tırnağa komple sardım.
Tamam.
Şu şekilde bak. Bu kız ne geziyor burada? Şu güzelliğe bak Allah aşkına. Allah özellikle yaratmış.
Tutamazsın ki.
Yok çekiyor. <laughs> Çok güzel mıncık bu. Oh, gel.
Evde kalmasın, sıcaktan yaşamaz.
Nereye gitti kız?
Çok güzel değil mi?
Çok tatlı ama. Nereye gitti? Şu güzelliğe bak hele.
Subhanallah.
Titriyor ha.
He?
Ne titriyor bu? Korktum. Korkma kuzum korkma. Seni yiyemem ben.
Oraya sıkıştım sanıyor.
Dur dur. Halledeceğim onu.
Selamün aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi iyiyim. Elhamdülillah. Sen nasılsın? İyi misin Derya teyze? Derya Hanım. Halin keyfin yerinde inşallah.
Allah iyilik versin.
Amin, amin cümlemize inşallah.
Sait'le kavga ediyoruz. Sobanın yanında sen oturacağım, ben oturacağım.
He, üşüyor ya.
Evet.
Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar.
Akşam olmak üzere hayırlı akşamlar.
Akşam oldu ki.
Birden kararıyor.
İkindin okul muydu? İkindi okul muydu? Akşam oldu.
Evet. Birden kararıyor.
Nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz, keyfiniz?
Bunu kapat.
İyisiniz inşallah. Beni sormayın. Ben de işte bir öyle bir böyle. Derya hangi tarafa gönderse ben o tarafa gidiyorum.
Rabbim hepinize iyilik sağlık versin.
Amin.
Bugün daha iyiyim elhamdülillah. Dün biraz rahatsızdım. Çok şükür bugün iyiyim.
İyi misin?
Ee, İyiyim.
Yüzün gülüyor. Hayırdır inşallah. Hayırdır.
Hepimizin yüzü gülsün. Niye?
Gene durgunlaştı.
Çok gülmemeye çalışıyor. Bazen gülesim geliyor.
İşlerimiz nasıl? Kolay gelsin. Allah kolaylık ihsan eylesin. Cenab-ı Allah hayırlı işler, hayırlı rızıklar versin.
Amin.
Rızkınızı helalinden bereketli bol eylesin.
Amin.
Arkadaşlar, Cenab-ı Allah hakkınızda hayırlı eylesin.
Amin.
Sizi iyilerle karşılaştırsın.
Amin.
Kötülüklerden uzak eylesin.
Amin.
İşinizi gücünüzü rast getirsin.
Amin.
Rabbim helalinden rızkınızı bereketli eylesin.
Amin.
Dert verip derman aratmasın.
Amin.
Dermansız da kulda kalmasın.
Amin.
Hastalarımıza Cenab-ı Allah Şafi ismine şifa ve ihsan eylesin.
Amin.
Dertlerimize deva, borçlarımıza da Allah nasip eylesin.
Amin.
Ödeme kolaylığı ihsan eylesin.
Amin.
Rabbim tez zamanda borçlarımızı ödemeyi nasip etsin.
Amin.
Ölmüşlerimize rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin, kabirlerini nur eylesin. Cenab-ı Allah cümle ölmüşlerimizin kabirlerini cennet bahçesine çevirsin.
Amin.
Günahlarını bağışlasın, hatasız kul yoktur. Affeden de Allah affedicidir, bağışlayan affedicidir. Affetmeyi sever Rabbim bizleri de affeylesin. Cümlemizi affı muhafaza eylesin.
Amin.
Cennetiyle cemaline cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Rabbim Gazze, Filistin, Arakan, Doğu, Doğu Türkistan, bütün Müslüman din kardeşlerimizi muhafaza eylesin.
Amin.
Hainlerin şerrinden muhafaza eylesin.
Amin.
Vatanımızı bölmek isteyenlere fırsat vermesin.
Amin.
İç ve dış düşmanların şerrinden bizleri muhafaza eylesin.
Amin. Rabbim dirliğimizi birliğimizi bozmasın. Düşmanlara fırsat vermesin. Rabbim bizleri doğru yoldan ayırmasın. Yolunda sabit kılsın. Allah'ın kitabıyla, Kur'an-ı Kerim'le, Peygamberimizin sünnetiyle yaşamayı hepimize nasip eylesin.
Amin.
Çocuğu olmayanlara hayırlı evlat nasip etsin. Annelik hevesi tatmak isteyenlere Rabbim tez zamanda nasip ve müyesser eylesin.
Amin.
Hayırlı bir evlat versin inşallah.
Amin.
Cenab-ı Allah eşi olmayanlara hayırlı, ehli, imanlı bir eş nasip eylesin.
Amin.
İşi olmayanlara hayırlı iş, ev olmayanlara da Rabbim tez zamanda ev sahibi etmeyi nasip etsin.
Amin.
Kötü komşu ev sahibi yaparmış. İnşallah kötü komşularla değil, bizi iyi komşularla karşılaştırsın.
Amin.
Ev alma komşu al. Cenab-ı Allah bizi iyi komşularla nasip etsin.
Amin.
İlk defa Derya'm bu kadar içten bir amin dedi.
Evet.
Kibirden, nefretten bizleri muhafaza eylesin. Rabbim şeytanın şerrinden, en büyük şeytan, şeytan içimizdeki nefistir.
Amin.
Rabbim nefsimizin şerrinden muhafaza eylesin.
Amin.
Şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden, kötü arkadaşlardan, kinden, nefretten, dedikodudan, kibirden muhafaza eylesin.
Amin.
Çocuklarımızı Cenab-ı Allah kötülerle karşılaştırmasın, kötü arkadaş edinmesinler.
Amin.
Annesine küsen kardeşlerimiz var. Rabbim onlar tez zamanda annelerine dönmeyi nasip eylesin.
Amin.
Cenab-ı Allah Peygamberimizi rüyanızda görmeyi nasip etsin. Gurbette, gurbetçi kardeşlerimiz var. Cenab-ı Allah onların işlerini güçlerini kolaylaştırsın orada.
Amin.
Her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin.
Amin.
Rızıklarını helalinden bereketli bol eylesin.
Amin.
İnşallah tez zamanda sevdiklerine dönmeyi de nasip etsin.
Amin.
Bütün ümmeti Muhammed'e selam, selam olsun.
Amin.
Allah'ın rahmeti, nuru, huzuru, bereketi evinizde olsun.
Amin.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve duayla kalın. Selamün aleyküm. Hayırlı akşamlar.
Ve aleyküm selam. Allah'a emanet olun.